Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kahvaltılık tarifi yapıyoruz. Hem pratik, hem lezzetli, hem de evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz, aynı zamanda kilo verme sürecinizde de kahvaltılarınızda tercih edebileceğiniz bir tarif oldu. Umarım beğenirsiniz. Haydi hemen tarifimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle şöyle bir kabımızın içine bir çay bardağı kadar süt ekliyoruz. İstediğiniz çeşit süt kullanabilirsiniz. Ben tam yağlı inek sütü kullanmayı tercih ettim. Aynı zamanda yarım yağlı sütlerle de bu tarifi yapabilirsiniz. Un çeşidi olarak tam buğday unu kullanmak istedim. iki dolu yemek kaşığı ya da dört silme yemek kaşığı kadar, yani elli gram un kullanıyoruz. İstediğiniz farklı çeşit unlarla da deneyebilirsiniz bu tarifimi. Size çok güzel bir püf noktası vereceğim. Bu tarz hamur içeren, un içeren tariflerinizin içine eğer mahlep tozu eklerseniz eski zamanlardaki hamur işi kokusunu elde edebilmiş olursunuz. Şöyle bir parça da tuz ekliyorum. Şimdi bu karışımı güzelce çırpacağım. Karışımımızın içine bir tane yumurta kırıyorum. Ben bu tarifi bir kişilik gibi düşünerek hazırladım. Siz malzemeleri çoğaltarak daha da fazlalaştırabilirsiniz. Tabii herkesin ihtiyaçları doğrultusunda yemesi gereken miktarlar da değiştiği için bir kişi daha fazla miktarlarını da yiyerek doyabilir. Ona buradan yorum yapmak çok doğru olmaz. Neyse, devam edelim. Şöyle yeşil soğanımız ve maydanozumuz var. Maydanozun yanı sıra dereotu ya da farklı otlardan da ekleyebilirsiniz. Ben evde maydanoz olduğu için sadece maydanoz eklemiş oldum. Güzelce ince ince kıyıyoruz ve karışımımızın içine ilave ediyoruz. Yapışmayan bir tavayı ocağa alıyoruz. Tavanın altını açtıktan sonra hafifçe zeytinyağı ile yağlayabilirsiniz. İsterseniz yağın fazlalığını peçeteyle kurulayabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir kepçe kadar aldığımız hamuru tavaya eşit bir biçimde yayıyoruz ve önlü arkalı olacak bir biçimde pişirmeye başlıyoruz.
Kullandığım tüm malzemelerden toplamda üç adet akıtma çıkardım. Siz daha büyük yaparsanız daha az çıkacaktır ya da daha küçük yaparsanız daha fazla çıkartabilirsiniz. Bu tarifimi isterseniz kahvaltıya, isterseniz de yanınızda taşıyarak öğlen, akşam ya da çay yanı atıştırmalığı olarak kullanabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenme çantalarına bu tarifimden yaparak aralarına biraz yeşillik ve peynir ekleyerek gönderebilirsiniz yanlarında. Çok lezzetli ve besleyici olacaktır onlar için. Taşıması da aynı zamanda kolay olacak. Şu anda ben kendime bu akıtmaları bir kahvaltı haline getirdim. Yanına bolca yeşillik, roka kullandım, domates, salatalık, bir dilim kadar beyaz peynir, dört beş tane zeytin aldım. Harika ve doyurucu bir kahvaltı tabağı oldu. Siz de bu şekilde yiyebilirsiniz, miktarları artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Şu dokunun, kıvamın güzelliğine bakın. Gerçekten denemenizi çok isterim. Eğer denerseniz benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.